F C Zürich Galatasaray yalnız Galatasaray Kulübü değil. Bunu bir daha tekrarlamak istiyorum. Yani burada Fenerbahçe kardeşlerimiz, Trabzonlusu, Beşiktaşlısı hepsi burada bir arada.
Herkese selamlar, iyi geceler. Efendim bugün F C Galatasaray Zürich Kulübü'nün derneğinin otuz altıncı yıl balosundayız. Ve yanımızda derneğin başkanı Mehmet İlhan var. Mehmet Bey, geçen yıl biz yine buradaydık. Harika bir gece organize etmiştiniz. otuz beşinci yıl balonuzda yine buradaydık. Bu geceye dair neler söyleyeceksiniz? otuz altıncı yıl balosu nasıl geçiyor?
Aynen. Geçen sene bildiğiniz gibi otuz beşinci gala gecemizdi. Ve bu gala çok büyük sükse yaptığından dolayı dedik. E peki bunu artık dedik, dedik ki geleneksel bir geceye dönüştürelim. Arkadaşlarımız, çevremiz de bunu çok istedi. Artık bundan sonra her sene bizim bir F C Zürich Galatasaray geleneksel gecemiz olacak. F C Zürich Galatasaray yalnız Galatasaray Kulübü değil. Bunu bir daha tekrarlamak istiyorum. Yani burada Fenerbahçe kardeşlerimiz, Trabzonlusu, Beşiktaşlısı hepsi burada bir arada. Ondan dolayı yanlış anlamasınlar. Bu kulübün altında, çatında her türlü yabancısı da var, her türlü kulübe destek verenimiz de var.
Bu devam edecek. Her sene bunu yapacaksınız değil mi?
Evet, kesinlikle yapacağız. Çünkü buradan büyük bir destek geliyor. Tabii ki buradaki eski başkanlarımız, dostlarımızı burada bir arada görmek için onlar çok istediği ve bu arada e, oyuncularımızın da artık bundan zevk aldığı ve burada artık yalnız eğlenmek için geldiğimizi de bir gösteriyoruz.
Peki geceyi nasıl buldunuz? İlgi alaka nasıldı?
Çok, yani gecemiz geçen sene gibi beklentimiz aynıydı. Çünkü artık gelenler aynı kişiler olduğundan dolayı artık çok da büyük, çok da reklam vermiyoruz açıkçası. Yerimiz de biraz kısıtlı ama inşallah bunu artık ilerli dönemde belki biraz daha büyük mekanlarda yapmak isteriz.
Ben size bir kez daha hayırlı olsun diyorum otuz altıncı yılınız.
Çok çok teşekkür ederim Vivaldi'ye ve sizi her zaman yanımızda bekleriz. Çok çok teşekkürler.
Mehmet İlhan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gelen diğer konuklara mikrofon uzatıp onların duygularını da almak istiyoruz.
Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki haberlerimizi veriyorsunuz. Bizim amacımız sportif faaliyetlerin yanı sıra çeşitli alanlarda, özellikle kültürel alanlarda Türk toplumunu bir arada tutmak. Birlik beraberliği sağlamak. Şurada görüyorsunuz Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Trabzonsporlusu, Anadolu'nun çeşitli kulüplerine üye insanlar bir araya gelmişler. Bizim otuz altıncı yıl dönümümüzü kutluyorlar. Bu bizim için gurur verici bir şey. Ben yedi yıldır bu kulüpteyim. Ee, inanılmaz bir memnuniyet hissediyorum bu kulübün üyesi olmaktan, sizlerle bir arada olmaktan.
Umarım bir otuz yıl daha böyle devam eder, bir elli yıl daha devam eder, bir yetmiş, bir yüz yıl daha devam eder.
Kuruluşundan bu zamana kadar hep yanlarında oldum. Çok değerli bir kulüptür. Çalışanları, değerli arkadaşlar bu kulübü ayakta tuttular. Kendilerini candan tebrik ederim. Ben seksen yaşındayım ama Galatasaray'la çok güzel anılarım oldu. Ölmeyen anılar var. Onları bir gün kitabımda hepsini yazacağım.
Harika, her şey muhteşem. Bütün dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadıkları için çok çok teşekkür ediyoruz. Herkese muhteşem.
Evet, üzerinden bir yıl geçti. Yine güzel bir akşam. Eski arkadaşlarımızla bir aradayız. İnanın uzun zamandır görmediğim insanları yine gördüm. Çok eğlenceli, keyifli bir akşam. İnşallah ellinci yılımızı da kayıpsız, mutlu bir şekilde kutlarız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum bütün Galatasaray camiasına. Tabii ki eşime de. Eşim de e, kuruluşundan beri Galatasaray Kulübü'nde hem oynayıp hem yönetiminde görev almış, uzun sene başkanlık yapmış. Halen desteği üzerinde. Ben de arkasında kulübe destek olmak için buradayım.
Yani Suat Bey konuşmasına gerek yok diyorsun.
<laughs> Bence de yaptıklarını görüyoruz, yeterli bence. <laughs> Konuşmasa da olur.
Tamam. Suat Bey'e de mikrofonu uzatalım. Suat Bey, siz ne söylemek istersiniz bu geceye dair?
Önceden herkese teşekkür etmek istiyorum. Bütün eşimize, dostum, dostumuza, arkadaşlarımıza, futbol arkadaşlarıma, basına teşekkür etmek istiyorum. Geçen seneki gibi gene bakıyoruz, gene bizi yalnız bırakmadılar. Herkes geldi. Teşekkür etmek, teşekkür ederim herkese. İnşallah böyle güzel güzel devam ederiz eğlencelerimizi.
Öncelikle böyle bir gecede olmaktan, bu gecenin parçası olmaktan çok çok mutluyum. Çünkü camiada bir sürü arkadaşımız, dostumuz var. Ben yirmi yedi yıldır İsviçre'deyim. Geldiğimden beri tanıdığım, içine girdiğim ama asla ayrılamadığım çok özel insanların olduğu çok kıymetli bir camia. Ee, otuz altı yıl olmuş gerçekten. Yani otuz altı yıl bu camiayı ayakta tutabilmek, bir arada olabilmek ve yapılan bütün çalışmaları sürdürebilmek çok çok önemli. Onun için ben de otuz altıncı yılını Galatasaray Zürih'in kutluyorum. Nice otuz altı seneler diliyorum.
Öncelikle F C Galatasaray Zürih Yönetim Kurulu'na bizleri davet ettikleri için teşekkür ediyorum. Bir Trabzon ve Trabzonsporlu olarak bu geceye katılmaktan çok memnuniyet bildiriyorum. Güzel bir gece. Görmedi, uzun zamandan beri görmediğimiz arkadaşlarımızı gördük, hasbihal ettik.
Amacına uygun olarak devam etmekte. Teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. otuz altı otuz yedi yıl dile kolay bir ömür. İnşallah elli ve daha üzeri yılları da temenni ediyorum.
Nice otuz altıncı yıllara diyelim.
Nice otuz altıncı yıllara yönetim kurulu arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
bin dokuz yüz beş yılında Türk olmayan takımları yenme motivasyonuyla kurulmuş ve iki bin yılında aldığı UEFA Kupası ve Süper Kupayla Türkiye'ye nice başarılar yaşatmış uluslararası düzeyde bir Galatasaray Kulübü'nün İsviçre'de otuz altı yıldır böyle bir, e, derneğinin var olması ve bunun sürdürülmesini buradaki Türk toplumumuz adına çok önemli buluyorum. Tabii, e, bu tür faaliyetlerin İsviçre'de yaşayan Türk toplumunun İsviçre'deki lobiciliği anlamında da çok önemli olduğu kanaatindeyim. Bu gecenin burada düzenlenmesinde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Gayet güzel bir ortam. Galatasaraylılar buradalar. Ben de bir Galatasaraylı olarak davet edildim. Bu güzel gecenin keyfini yaşıyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Ben de bir Fenerbahçeli olarak size mikrofon uzatıyorum.
Evet, ne güzel. Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler bir aradalar. Ümit ediyoruz bu birlik beraberliğimiz hep her zaman devam etsin.
Biz de otuz altıncı yılını kutluyoruz. Zaten geçen sene daha ondaki önceki sene de misafirlerimiz oldu. Hizmetimizi beğendikleri için hep tercihleri bizim mekanımız oluyor. Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz bizi seçtikleri için. Diyeceğim bu kadar.
Sözü Mazlum Bey'e bırakalım.
<laughs>
Mazlum Bey, siz ne, neler söylemek istersiniz geceye dair?
Valla gece atmosferini sen kendin de yaşıyorsun. Sence nasıl?
Bence çok iyi.
E o zaman tamamdır. Artık gelenekselleşti Galatasaray Kulübü, İs- e, Zürih merkezi artık bizim burada etkinliklerini falan yapıyor. Onun dışında da diğer etkinliklerini de bizde yapıyorlar falan. Biz de onlardan memnunuz, onlar da bizden. Gerçekten yani sosyal bir aktivite her zaman önemli. Biz de bunların değerini biliyoruz. Biz de elimizden gelen katkıyı sunmaya çalışıyoruz. Ha, dolayısıyla iyi bir atmosfer yakalamış durumdayız. Devamını dileriz.